Merhaba, hepinize hoş geldiniz. Saat şu an iki buçuk. Nereden estiler bilmiyorum ama galiba kargom gelince sizinle bir... E, niye böyle suratım yarım görünüyor? Kargom gelince sizinle birlikte açmak istedim. O yüzden de kamerayı açtım. Aslında böyle günün ortasında kamerayı açmak hiç adetim değildir ama bugün beraber şu kargoyu açalım. Yaz tatiline hazırlık kıyafetlerimiz devam ediyor. Beni Instagram'da takip etmiyorsanız şuraya da ismimi bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şu paketi açalım. Sonra saat iki buçuk gibi, yani zaten şöyle on dakika sonra inmem gerekiyor. Biz pazar günü küçük bir trafik kazası geçirdik. Çok kötü bir şey, yani bize çok şükür bir şey olmadı. Arabanın sağ arka tarafı çizildi. Bu yüzden de şimdi birazdan adam gelecek, raporu falan alınacak. Polisi çağırdık tabii. Kazayı yapan kız suçluydu ve bize para teklif etti ama biz kabul etmedik. Polisi çağırmak istedik. Polisi çağırdık zaten. Öyle yani. Bu da küçük bir <laughs> update olanlardan. Yarın burada Almanya'da Babalar Günü. Görkem'e hediyesini aldım. Hatta dün verdim bile. Çünkü ben hediye aldığım zaman dayanamıyorum. Hemen vermek zorundayım. Sürekli bana hani bulursan alalım, bulursak alalım deyip duruyordu. Ben de ona doğum, aman doğum günü hediyesi diyorum. Babalar Günü hediyesi olarak e, yüzük aldım. Dün de taktı. Çok beğendi. Hatta kenarlarında böyle rose gold birazcık iki şeridi var. Hani biraz fazla mı gelir ona diye düşündüm ama Görkem çok beğendi. Şu an ben yalnızım, çocuklar kreşte. Bir saat sonra çocukları da alacağım, parka gideceğim. Bu, bugün herhalde daha fazla bir şey çekmem. Yarın devam ederiz. Babalar Günü'nde tekrar bahçeye gideceğiz zaten. Aha, adam da arıyor zaten. Hallo? Ja. Ja, daneben ist eine Synagoge. So, ben geldim. Adam geldi, arabanın fotoğraflarını çekti. Kaza olan yerine. beş dakikada işimiz bitti. Ben daha uzun sürer zannettim. Şimdi sizinle şu paketi bir açalım. Marina aldım bir parça. Çok merak ediyorum. Çatlayacağım yani. Şöyle Güney'inkine başlayalım. Fiyatı beş doksan beş o yüzden. Neden olmasın? beş doksan beş. Şuna bayıldım. Marina aldım bunu. Fransızcası olan herkes Marine ismiyle alakalı olduğunu anlamıştır. O İzmir sıcaklarında giymek için mükemmel. Böyle bir şort aldım Güney'e. Kot şort her zaman rahat oluyor bunlar. De bunu aldım. Bu bayağı küçükmüş sanki. Güney'e aldım bunu da. dört beş yaş ama üç dört gibi bu. Bu yazı anca atlatır bu. Ama rengi muhteşem. Şöyle önü müslin. Arkası şöyle. Mari'nin. Tatam.
Bunu şöyle çok güzel bir toka sipariş ettim. Bayılıyorum şöyle fiyonklu tokalara. Bakın hatta şu an bende de var bir tane siyah. Çok tatlı duruyor bence böyle kombinlerde. Şunlar da çok rahat oluyor valiz hazırlarken. Mari'nin tokalarını koyuyorum. İşte çoraplarını falan böyle küçük küçük kaybolmasın valizde diye ve artık bizim e, markamızda da var. Bunların müslinlerini yaptık biz. Hediye olarak da alabilirsiniz ve şu an hazırlar galiba. Ee, bir kampanya başlatacağım. İlk elli siparişlerde zaten bedava yanında olacak. Bakalım. Böyle bir fikrimiz var. Şuraya da bizim markamızın ismini bırakacağım. Şimdi gelelim. Allah'ım, Allah'ım bu nedir? Bunu sabırsızlıkla bekliyordum. Şu ayakkabıların güzelliğine bakın. Çok tatlı değil mi? İçinde de şöyle göstereyim hemen size. Şöyle deseni var bir de çiçekli. Gerçi ayağındayken görünmeyecek ama o kadar güzel ki. Çok tatlı ya. Allah'ım inşallah ayağına olur. Birazcık büyük geldi gözüme. Bu birazcık pahalıydı fiyat olarak. Yani yirmi beş doksan beş, yirmi altı euro. Ama dayanamadım. Hani vardır ya böyle bazı parçalar dayanamazsınız, mecbur almak zorundasınız. Bir de şöyle avuttum kendimi. Mari'nin böyle renkli yazlık bir ayakkabısı olmadığı için dedim hadi Merve tamam alabilirsin. Olsaydı gerçekten almazdım. Artık kendimi bazı şeylerde kısıyorum. Yani varsa zaten ikinciyi almıyorum. Eskiden iki, üç, dört, beş tane alırdım. Farklı farklı kombinler yapabilmek için ama artık öyle bir şey yapmıyorum. Çünkü çok çabuk büyüyorlar. Yazık paralara. Öyle bakın. Yani bakmak isterseniz bunlar çok güzel bence. Öbür ayakkabıları, yazlık şeyleri, terlikleri falan hep beyaz krem olduğu için böyle renkli de alabilirim dedim. En azından bunu da böyle belirli kombinlerinde giydiririm. Zara paketimiz bu kadarcıktı. Bence yeterli zaten. Kendime bir şey almadım. Günlük bu kadar. Ben şimdi birazcık dinleneceğim. Saat üçe çeyrek var. Çocukları üç buçukta alacağız. Parka gideceğiz. Arkadaşlarla. Hmm, o zamana kadar biraz dinleneceğim. Çünkü sabah annemle kahvaltıya gittik. Annemin, e, annemle bir-, birlikte davetliydik kahvaltıya. Oraya gittik geldik. Alışveriş yaptım. Hava da bugün bir sıcak gibi. Bir soğuk bir sıcak, anlamadım. Tam böyle hasta olma havası Almanya'da. Tatilimize de az kaldı. üç hafta sonra inşallah İzmir'deyiz. Öpüyorum şimdilik. Bu video büyük ihtimalle yarın Babalar Günü'nde, yani Almanya'nın Babalar Günü'nde devam eder. O yüzden burada kapatıyorum. Yarın görüşürüz.
Hello. Sabah hazırlanırken e, çekmiştim birazcık. Saçlarımı sadece sabah kurutmuştum şu Dyson'la. Şimdi şu fırçayla birazcık şekillendireceğim. Bu arada bugün e, on dokuz Mayıs Cuma, e, Atatürk'ü anma Spor ve Gençlik Bayramımız kutlu olsun. Atatürk'ü bugün her zamankinden daha fazla anıyoruz yine ve her zaman. Hiçbir zaman unutmuyoruz tabii ki de, her zaman özlemle anıyoruz. Ve bu seçimlerden önce daha bir duygusal e, oluyoruz tabii ki. Bakalım neler olacak. E, ben videoyu ne zaman başlattım? Çarşamba günü birden başlatıverdim. Saat iki buçuğa geliyordu. Ani bir kararla. Bugün cuma oldu bile. Dün çekmedim. Dün burada e, tatildi, bayramdı. Almanların babalar günüydü. Görkem'e zaten ben hediye almıştım ama tekrar bizim e, babalar günümüzde tekrar kutlarım. Şu an e, Marin uyuyor. Görkem spora gitti. Görkem bugün de çalışmıyor. Dün de çalışmadı. E, Güney de anneannesiyle bahçede kaldı. O yüzden bugün tek çocuklayız. Hazırlanacağım. Daha sonra kapının önünde bir dolabımız var. Onu böyle e, çöplüğe götürülüyor burada. Oraya götüreceğiz. Bahçede de birkaç bir şey var. Onları da götüreceğiz. Çekerim büyük ihtimalle, bakalım. İnşallah çekebilirim. Onu geçen sefer de sizinle çekmek istedim. Bugün de tam fırsat aslında. Annem dedi çünkü. Büyük araba kiralıyoruz biz burada. O da çok güzel bir şey aslında. Türkiye'de yok o. Mesela her yerde normal e, araba gibi duruyor. Aplikasyonu var. Oradan bakıyorsunuz araba nerede diye. Direkt oradan rezervasyon yapıp arabanın kapısında şifresini verip kapı açılıyor. Yani anahtarsız. O çok güzel bir şey. Büyük böyle şeyler de var. Arabalar da var yük taşımak için. Farklı farklı arabalar var. E, Maetz diye bir şirket var. Onda Tesla araba bile var. Yani çok güzel bir şey. Aslında biz de o yüzden e, arabamızı satmaya karar verdik. Çünkü çok acil bir durum olsa zaten o arabaları kiralayabiliyoruz. Ve boşu boşuna kışın mesela kaç ay araba durdu ve sigorta ödeniyor her ay burada. doksan euro ödüyoruz biz mesela. Yani çok saçma geliyor bize.
Eskisi kadar artık burada hani şey olduğu için, bu araba kiralama olayları olduğu için arabaya ihtiyaç duymuyoruz. Neyse ben şimdi saçlarımı şekillendireyim. Hazırlanalım. Ondan sonra Görkem'i bekleyeceğim. Mari'nin uyanmasını bekleyeceğiz. Bahçeye geçeceğiz. Bugünlük planlar bunlar. Görkem'i tabii siz daha görmediniz. O da diyor ki bensiz video mu olur diyor. Birazdan sizin için Görkem'i de çekerim.
Şöyle düzgün kuafördeki gibi neredeyse bir saç oldu. Tam istediğim gibi. Kuaförde çok fazla böyle inek yalamış <laughs> gibi yapıyorlar. Böyle tam istediğim hafif böyle bir, şu an elektriklenmiş saçlarım ama ama böyle hem doğalımsı gibi böyle hafif saçlar fönlü. Gayet yeterli bence. Şimdi yerleri saçlar döküldü, onları toplayacağım. Ondan sonracıma Red Bull açmıştım, onu bir bitireyim. Vitaminlerimi içeyim. Dişlerimi fırçaladıktan sonra da e, makyajımı yapacağım. Ben makyajı yapmadan önce diş fırçalamayı hiç sevmiyorum. Bence gayet yeterli yani. Düğüne gitmiyoruz sonuçta. Ha, bu arada bir şey gösterecektim size. Şunu yeni aldım. Denemek istiyorum. Dün ilk defa denedim. Ee, şey bu. Deodorant ama krem şeklinde. Artık böyle ay yapışmış. Şöyle krem şeklinde. Bunu böyle alıp yüzünüze sürdüğünüz kremler gibi koltuk altınıza sürüyorsunuz. Artık bunlara geçmek istedim. Kokusu acayip güzel bunun. Veganmış bir de. O öbür deodorantlara nazaran artık böyle şeylere geçmeye karar verdim. Bunlar çok daha sağlıklı çünkü. O fıs fıslar biliyorsunuz işte. Anlatmaya gerek yok her şeye. Herhalde bayanlar her şeyi biliyordur artık. Her yerde her şey paylaşılıyor Instagram'da da. Ama bunu muhakkak deneyin. Kesin Türkiye'de de vardır. Bunlardan var, hatta görmüştüm. Ama bunun kokusuna çok bayıldım. Çok güzel bir kokusu var da ne olduğu yazmıyor bunun üstünde. Hatta aa, pardon, Rossmann Türkiye'de de var. Belki Türkiye'de de vardır bu. Bakın bir Alterra'nın. Çok güzel kokuyor. Bu da benden size bir bilgi. Meryem bakayım sana. Bakayım. Anneciğim bakayım sana. Ay çok şık olmuşsun sen. Bakayım. Çok şık olmuşsun. Görkem de dolap söküyor. Bakınız Görkem burada, özlemişsinizdir.
Nasılsınız arkadaşlar? Hayırlı cumalar.
Ah.
Şincik. Arkadaşlar ne oldu?
Yemek istiyormuş.
Dur. Ah var ya, yemin ederim çatır çutur gidiyordu.
O dikkat et, o camlar çok saf. Tamam anneciğim git. Kalk kalk yediriyorum gel.
Tamam gel kalk. Kalk. Hoppa. Ah. Şu ceketi. Şu ceketi de bayılıyor yani. Gel, gel kapatayım. Tamam ağlama anneciğim gel.
Ne ağır lan bunlar.
Ağlasana bir.
Ha?
Bağlasana, elimde kamera var.
Sabah kalktı bunu giymek istedi. Bunu giydirdim. Sauna gibi.
Bak.
O da yaz hazırlık yapıyor.
Görkem'de Vans var, Marin'de de Vans var. Güney'de de Vans var. Ben bugün ama Birkenstock'larımı açıyorum.
Dur kızım benim işim var şurada.
Gel gideceğiz şimdi. Nerede o şey? Onu ver. Onu verir misin bana Marin? Aa, onları içeri sokacağız değil mi?
Evet.
Ters ışıkta kalıyorsun, o yüzden karanlık.
Bir dakika dur. Şimdi şunları sökmeye gerek var mı?
Tamam gel.
Yok değil mi? Bunu böyle ayrılıyor.
Hayır hayır, onun olduğu gibi. Sadece cam.
Bunun ağır olmasının sebebi zaten şey galiba.
Zaten camlarını çıkar yeter.
Hmm, bunun işi bitti zaten. Dur.
Işık geliyor arkadan, hiçbir şey görünmüyor. Şuradan çekeyim.
Aldığımız en güzel şey.
Kapının önü çöplük gibi. Şuraya bakın, sırf bisiklet. Bugün hem bisikleti bahçeye gidecek. Çocuk arabası gidecek. Şu çöpe gidiyor. Ara katta bir tane karton var bizim. Cybex'ten daha. Onu da çöpe götüreceğiz.
Hmm.
Ayakkabıyla girdi gördüm. Aa, aa, baba ne yapıyor? De, e. Nereye gidiyoruz şimdi? Oman yanına mı gidiyoruz?
Beni özledin mi? Değil mi? Değil mi söyle. <laughs>
Bir Marin gülüyor zaten sana.
Beni özledin mi? Değil mi?
Özlemedim. Hadi Görkem, vallahi elim koptu.
Değil mi söyle.
Daha bunları indireceğiz bir de.
Ben indireceğim sizi.
Kenarına sokuştur işte bak kenarına. Dede baba.
Aşkım.
Dede.
Gitti.
Nereye gitti dede? Bahçeye mi gitti dede?
Aa.
Aa.
Bunları atarken çıkan ses çok tatmin edici.
Değil mi? Fırlatıyorsun ya onları. İnsan böyle yağlara eriyor. İçindeki yağlara.
E yağlar eriyorsa bunları atarak kilo da verebiliriz.
Evet, çok haklısın. Allah'ım.
<laughs>
Hadi yoruldum.
Aa.
O sığar herhalde, o hafif.
Oha çok hafif tamam. İlk önce şunları indirelim. Siz aşağıda bekleyin. Ben bunları getireyim. Güzel fikir.
Dur bekle hadi. Şimdi nasıl bir plan yapacağız bilmiyorum. O kalsın.
Şimdi siz gideceksiniz şunlarla.
Arkadaşlar, öncelikle on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Şimdi e, eşyalarımızı indirdik. Şöyle göstereyim. Dolap ve camlar. Araba burada Merve. Şu an yüklüyor.
Beni görmüyorlar ki şu an arabayı gösteriyorsun.
Heh, Mervecik. Marin'i oturttuk. Eşyalarımızı koyduk. Şimdi bir tane uygulama var. Şöyle açıyorsunuz telefondan. Ben baktım şimdi arabaya.
Burası zor, kız pişti. Arabanın içi çok sıcak.
Tamam. Araba çok uzakta, gösteriyorum hemen. Oha, gitmiş mi? Yok ha, var. Şurada bir tane araba görünüyor. Tıklıyorum. Rezerv yapayım mı onu ben?
Ya hadi gidiyoruz.
Rezerv now yaptım. Tamam. Şimdi o arabayı kiralayalım. Görüşürüz. Arabamızı kiraladık geldik.
Kafan görünmüyor ki. Tamam şimdi.
Arabamızı kiraladık geldik. Şimdi bunları arabaya atacağız. Sen şu kartonu az bakalım.
Hadi. Şimdi bahçeye.
Bitti.
Marin bekle hadi.
Marina alıyor hadi.
Arkamdan gelirsin. Görüşürüz, ben de araba.
Arkandan gelirim, görüşürüz. Bekle beni. Ben Kemal geliyorum.
Bekliyorum seni. <laughs> Tamam gidiyoruz anneciğim. Ne istedin? Ne var orada? Bunu mu? Ne istedin aşkım? Orada bir şey yok bebeğim. Oo, bu kalem biraz tehlikeli senin için şimdi ama orada. Dur ben sana başka bir şey bulayım. Dur anneciğim dur. Gel. Marin dur. Abi çekelim.
Orada.
Bir şey olmadı.
Orada.
Hadi sür bakalım.
Sür bakalım.
Güney artık iki tekerlekli sürüyor.
Evet. Bravo benim oğluma.
Kenar çekil Görkem.
Hadi geç, devam et. Devam et.
Sür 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 sür.
Vay, aferin ya.
Aferin sana. Görkem de kameraya çek.
<laughs> Ha.
<laughs> Ne anlatayım?
Ne anlatıyorsun sen bakayım? Marin? Marin? İşte. Ha?
He?
Bak bak geliyor. Aferin benim oğluma ya. Aa, ne güzel sürüyor. Ya. Buna artık büyük bisiklet almanın zamanı geldi.
Ne almanın zamanı?
Birazcık büyük bisiklet.
Yok daha yeni buna alıştı. Seneye alırız. Okey tamam.
Ben annemlere göndereyim bunu.
Hadi hazırlanalım, geç kalacağız.
Evet evet.
Saat kaç?
Şey bir şuradan gibi bir şey var mı?
üç on geçiyor.
Şunu
Nesi? Hadi hazırlanalım.
Ya ben kahve yapıyordum.
Bu videoyu kapatmaya karar verdim burada. <clears throat> Bugün günlerden salı, yirmi üç Mayıs. Seçimlere çok az kaldı ikinci tura. Videoyu kapatmadığımı fark edince dedim burada sizinle bir vedalaşalım. Ondan sonra herhalde büyük ihtimalle bu hafta yeni video çekmeyiz zaten. Seçimlerden sonra bakarız artık. Birazcık modumuza bağlı o da. Şimdi ben çocukları kreşe bıraktım. Bahçeye gideceğim. Annemi ve arkadaşlarımı toplayıp konsolosluğa götüreceğim oy vermeleri için. Birazcık Berlin içinde ama hani uzak kalıyor. Ulaşımı çok aşırı kolay da değil. Yani metro ile gitmek lazım falan filan. Bizim bahçeden de arabayla yaklaşık bir on dakika falan sürüyor. O yüzden dedim ben götürürüm seve seve, tabii ki neden olmasın. Memleketim için yaparım bunu dedim. Bu haftayı bir atlatalım. Gerçekten psikolojik olarak hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sürekli uyuyasım var. Yine de hepinize çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Son videoda nedense hiçbir şekilde yorum, yani yorum yazılmıştı ama şu an yorumları göremiyorum. Ya bizim sayfada bir sorun var ya da silindi, bilmiyorum. Ama beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok seviniriz. Biliyorum birazcık aynı olmaya başladı şu an vloglar ama e, size dediğim gibi şu an Almanya'da yapılacak bir şey yok. Dün yirmi yedi dereceydi. Bugün yine hava serin ve yine şunu giydim. Yani o kadar garip bir hava ki bu da gerçekten bizi çok yoruyor. Böyle basık bir hava insanın enerjisini alıyor resmen. O yüzden çok fazla bir şey yapmıyoruz. Kreşten çocukları aldıktan sonra ya parka gidiyoruz, dondurma yiyoruz. Hep aynı rutin şeyler aslında. Çok fazla uzaklaşmıyoruz da. Az kaldı, tatil hazırlıkları yapıyoruz. Ben e, hafta ya da ondan sonraki hafta valizleri böyle ba- yapmaya başlayınca e, size ya, tatil için aldıklarımı göstermek istiyorum. E, ondan sonra da bakarız artık valiz hazırlama falan filan. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Takip ettiğiniz için, izlediğiniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Şu bin aboneyi bir geçelim istiyoruz artık. Ee, tam bir sene olacak çünkü. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.